Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlenizin, cümlemizin üzerine olsun. Çukurova İlçe Müftülüğü olarak Kısa Surelerin Hayata Dokunuşu adlı bir başka programla daha huzurlarınızdayız, karşınızdayız. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Allah nasip ederse inşallah Maun suresini işleyeceğiz. Geçen hafta hocamızla birlikte Kevser suresini işlemiştik. Bugün Maun suresini işleyeceğiz. Ben programımıza hemen geçmek istiyorum ama bunun evvelinde Maun suresi meal olarak bizlere ne diyor? Bunu bir anlatalım. Ondan sonra da İdris Polat hocamızın kıymetli fikirlerinden inşallah istifade edelim. Eraytellezî yükezzibu biddin. Gördün mü ey Resulüm din gününü yalanlayanı? Fezâlikellezî yed'ul yetim. Yetimi itip kalkandır. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Miskinlerin yemeğini yedirmeye teşvik etmezler. Feveylül lil musallin. Veil olsun o namaz kılanlara. Ellezînehum an salatihim sâhun. Namazlarından gafil olanlar. Ellezînehum yurâun. Gösteriş için kılıyorlar. Ve yemne'ûnel mâ'un. En küçük şeylerden men ediyorlar. Evet kıymetli hocam, yayınımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah İdris hocam?
Hoş bulduk. Elhamdülillah, teşekkür ederim. Hamdolsun hocam. Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun hocam. Ben de kıymetli izleyicilerimiz gibi bugün Maun suresini siz kıymetli hocamızın fikirlerinden istifade etmeyi bekliyoruz.
Estağfurullah.
Evet hocam, Eraytellezî yükezzibu biddin. Gördün mü ey Resulüm din gününü yalanlayanı? Hocam, burada gördün mü sorusunu nasıl anlamalıyız?
Evet. Kıymetli hocam, öncelikle şunu ifade edelim. Kısa surelerimizden olan Maun suresi biraz daha bize genel bağlamda din gününü yalanlayan kişilerin, ahiret gününe inanmayan kişilerin özelliklerini anlatan bir sure. Kur'an'ın çok enteresan ifadelerinden birisidir aslında Eraeytellezi ifadesi. Hani biraz daha geriye gittiğimizde göreceğiz ileride, Elem Tera'yı okuyacağız. Yine aynı şekilde görmez misin ya da görmedin mi diye soruluyor orada da. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bazen yaşayan insanlara geçmişte olan bir olayı tanıklık etmiş gibi görmelerini, anlamalarını, idrak etmelerini ister. Ya da gelecekte olacak olan bir olayı görmüş gibi içselleştirmelerini, kabul etmelerini ister. Mesela çok enteresandır. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Yahudilerle ilgili bölümde anlatırken Rabbimiz der ki, işte sizler değil misiniz, çok affedersiniz, o buzağıya tapan, sizler değil misiniz içinizden hınzıra, maymuna dönüştürdüğümüz kişiler? Şimdi baktığımız zaman o olayın yaşandığı dönemle Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderildiği dönem arasında çok uzun yıllar var.
Sizler değil misiniz diye hitap ederken Rabbimiz o dönemdeki Yahudilerle Hazreti Peygamber'in dönemindeki yaşayan Yahudilerin karakteristik olarak, özellik olarak hiçbir farkı olmadığı, aynı düşünceyi devam ettirdikleri, fırsat olsa aynı eylemi yapacaklarını ifade etmek bağlamında bunu söyler. Dolayısıyla Kur'an'ın vecizliğini ifade eden bir üslup yöntemidir bu. Burada da yine eraeytellezi, görmez misin ey Resulüm derken aynı zamanda okuyan her kişiye de söyler. Görmez misin ey İbrahim, görmez misin ey İdris? Yani gözünle görmüş gibi buna inan. Şu aşağıda özellikleri sayılan kişiler din gününü yalanlayan kişilerdir der. Gözümüzde görmüş gibi inanmamızı ve kabullenmemizi isteyen ifadedir diyebiliriz bu üsluba hocam.
2021 yılındaki Ahmet, Mehmet, İbrahim için de aynı şekilde Peygamber Efendimiz döneminde, Mekke döneminde yaşayanlar için de bu ifade, gördün mü ifadesi aynı şeyi kapsıyor diyebiliriz o zaman.
Aynı kişileri kapsıyor. Tefsir usulünde şöyle bir ölçümüz, kaidemiz vardır. Lafzın hususi olması mananın umumi olmasına engel değildir. Buradaki lafız eraeytellezi, sen görmedin mi ey Resulüm, ama mana sen görmedin mi ey bu kitabı okuyan kişi.
Evet.
Bu hangi zamanda, hangi dönemde, hangi isimle olursa olsun okuyan her kişiyi muhatap alarak sesleniyor diyebiliriz hocam.
Allah razı olsun hocam. Ellezî yükezzibu biddin. Din gününü yalanlayanı. Şimdi hocam önce din günü nedir? Din günü deyince biz aslında Kur'an-ı Kerim'de ne anlamalıyız bu din gününden?
Evet. Hani din kelimesi kıymetli hocam borç demek. Arapçada deyin kökünden geliyor. Karşılık demek. Karşılıklı verilen şeylere de borç diyoruz. Borç anlamına geliyor aslında. Din günü Kur'an-ı Kerim'de insanın dünyaya gelişi, insanın yaratılışı, insanın varoluşunu insan Allah'a borçludur. Hepimiz varlığımızı Allah'a borçluyuz. Hepimiz alıp verdiğimiz nefeslerimizi Allah'a borçluyuz. Hepimiz görme, duyma, tatma gibi duyularımızı ve bunlarla almış olduğumuz bütün zevkleri Allah'a borçluyuz. Bunlara karşı sorumluluk bilinciyle hareket etmemizin yol haritası olan din de bizim rehberimizdir. İşte din günü derken Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de dünyada bizlere vermiş olduğu bütün bu nimetlerin hesaplaşma gününe, hesabının sorulduğu güne, sana göz vermiştim bu gözünde neleri gördün, sana dil vermiştim bununla neleri söyledin, sana bir hayat verdim 50, 60, 70 yıllık her neyse, bütün bu hayatın içerisinde benim isteklerimi ne kadar yerine getirdin, benim emanetlerimi, çünkü insanın bedeni insana emanet, gözü insana emanet, malı insana emanet, çocuğu insana emanet ya da anne babası yaşlıysa yaşlı olan anne babası insana emanet. Sen sana emanet edilen en başta din olmak üzere bütün bu sorumluluklarını, bu emanetlerini, bu borçlarını hakkıyla yerine getirdin mi, getirmedin mi?
Evet.
Bu hesabın sorulacağı güne biz ne diyoruz? Din günü diyoruz ya da yevmül hisab diyoruz, hesap günü diyoruz. Kıyamet günü Kur'an-ı Kerim'de farklı isimlerle kullanılmış. Mesela yevmil ahirah diyoruz, ahiret günü. Neden? Dünya günlerinin sonu olduğu için. Yevmuddin diyoruz, din günü, hesaplaşma günü. Neden? Dünyadaki insanın yaptığı hayatının hesabını vereceği gün anlamına geldiğinden dolayı yevmiddin diyoruz. Yani bu bağlamda aslında insan hayatını Allah'a borçlu olduğunun ve bu konuda yapması gerekenlerin tamamını içine alan anlama, inanç sistemine de din diyoruz. Hani borç kökünden geliyor. Kulun varlığını borçlu olduğu, aynen kulun varlığını borçlu olduğu Allah'a karşı yapacağı eylemlerin yol haritası demek bağlamında değerlendirebiliriz hocam.
Aradaki o bağlantı. Allah razı olsun hocam. Hocam tabii hocam bu sure hani bize sizin de ifade ettiğiniz gibi din gününü yalanlayanların portresini adeta bizlere sunuyor. Tabii Yüce Rabbimiz orada başlıyor. Hani aslında insanın da tipolojik özelliklerini bize veriyor.
Evet.
Biz kendi kendimize o zaman kimmiş bunlar diye sorduğumuzda فَذَٰلِكَ الَّذ۪ي يَدْعُ الْيَتِيمِ diyoruz. Yani yetimi itip kalkandır. Mesela din gününü yalan sayanların birinci özelliği yetimi itip kalkarlar.
Evet.
Yetimi itip kalkmaktan din gününü yalanlamakla arasındaki korelasyon, bağlantı nedir? Neden biz?
Nasıl anlamalıyız? Evet.
Evet.
Hocam din gününü yalanlayanlar deyip de Mekke'de yaşayan Velid bin Muğire'nin, Utbe bin Şeybe'nin ya da Ebu Leheb'in ya da Ebu Cehil'in bunların ismini vermiyor Kur'an.
Evet.
Kur'an'ın en önemli veciz yönlerinden birisidir. Zaman ötesi olmasını, Kur'an'ın mekan ötesi olmasını ifade eden en güzel yöntemlerden birisidir bu. Kur'an tipolojileri ön plana çıkarır, vasıfları ön plana çıkarır. Burada din gününü yalanlayan deyip arkasından falan falan falanlar dememiş, bunların karakteristik özelliklerini bize vermiştir.
Evet.
Bu özelliklere sahip olan insan namaz da kılsa din gününe inanmıyor demektir. Bu özelliklere sahip olan insan peygamberin yanında duruyor olsa da din gününe inanmıyor demektir algısını oluşturur. Dolayısıyla bu vasıflar din gününü yalanlayan insanların en belirgin, en temel özellikleridir diyebiliriz. Bunların en başında yetimi itip kalkmak geliyor. Hocam bir kere yetim dediğimizde yüreğimizin bir burkulması, yüreğimizin sızlaması lazım. Neden? Çünkü geçmişte ecdadımıza baktığımız zaman yetimlerden devletin en üst düzey sadrazamlarını çıkartmış, yetiştirmiş bir medeniyetin varisleriyiz.
Evet.
Biliyorsunuz devşirmeler vardı ecdat döneminde, Osmanlı döneminde. Devşirmeler kimdi? Savaşta Ölen gerek Osmanlı askerlerinden gerekse çoğunlukla da dışarıdaki düşman askerlerinden ortada kalan yetim çocuklardı. Babası ölen, annesi ölen yetim çocuklara devşirme diyoruz. Bunları ecdat alıyordu, okutuyordu, yetiştiriyordu. En iyi okullarda okutuyordu. Hatta bunlar içerisinde Enderun Mektebi'nde, yani devlette en üst düzey görev alacak kişiler içerisinde okuyanların olduğunu, mesela Mimar Sinan'ın bunlar içerisinden birisi olduğunu, Sokullu Mehmet Paşa'nın ki Osmanlı'ya çok büyük emeği olan bir paşanın, sadrazamın bunlar içerisinden çıktığını görüyoruz. Yani ecdat döneminde yetimler böyle toplumda boynu bükük, boynu kırılgan grup olarak anılmıyor. Tam tersi, bunlar yetiştirilirse devlete en sadık olan kişiler olarak kabul ediliyordu ve öyle de olmuştu. Ama ne yazık ki bugün günümüzde geldiğimiz noktada yetimlere gerçekten o altyapıyı, o hizmeti sunamıyoruz. Bugün yetimler çoğunlukla ülkeye ve topluma zarar veren, ahlaki yönden bir takım zaafları olan kişiler olarak eğitimlerinde gerekli altyapıyı, desteği alamıyorlar. Yani bu sadece ülkemiz için değil, dünyanın dört bir yanında savaşlarda ölen insanların çocukları gerçekten çok zor durumda kalıyor. Hamdolsun ülkemizde gerek Diyanet Vakfımız, gerekse birçok sivil toplum kuruluşumuzun Afrika ülkeleri başta olmak üzere birçok savaş bölgelerinde yetimhaneleri var. Orada yetim kalan çocukları alıp okul eğitimlerini vesaire eğitimlerini verip en güzel şekilde topluma kazandırmaya çalışıyorlar. Yetimlerle alakalı dünyanın çok büyük vazifesi var, sorumlulukları var diyelim birincisi. İkincisi, yetimi itip kalkan, yetimin hakkını gözetmeyen kişi ahiret gününü yalanlayan kişidir diyor Kur'an-ı Kerim. Yani İbrahim eğer yetimlerle alakalı bir derdi yoksa, kaldı ki bir de yetimin hakkına el uzatıyorsa, istediği kadar namaz kılsın diyor İbrahim Hoca, İdris Hoca, istediği kadar namaz kılsın, bunlar yetim hakkını gözetmedikleri için ahiret gününü yalanlayanlardır diyor. Ahiretle yetim arasında nasıl bir bağlantı var dediğimizde, hani din günü dedik, hesaplaşma günü dedik. O güne inanan insan ancak yetimin hakkını gözetir. Bugün hepimiz bir savcının hakkını gözetiriz, bir polisin hakkını gözetiriz, bir okumuş, yazmış, çizmiş kişinin hakkını gözetiriz. Hukuki yolları biliyor, her türlü hakkını alabilir diye korkarız.
Evet.
Ya da çok kurumsal bir firmanın hak hukukunu gözetiriz. Ama kurumsal değilse, ama yol bilmiyorsa, yordan bilmiyorsa, çok affedersiniz kafasına vur elinden ekmeğini al derler ya. Bu tarz hakkını savunamayacak, hakkını koruyamayacak, hakkını arayamayacak durumda olan kişilerin hakkını gözetmek, aman bende bunların hakkı olmasın, bunların hakkına girmeyeyim hassasiyeti dünyevi bir hesap için olmaz.
Evet.
Ancak ve ancak Ahirette görülecek hesap için olur. İşte onun için Rabbimiz birinci sıraya ahiret gününü yalanlayanların özelliklerinin ilk başına yetimin hakkını gözetmeyenler, ahiret gününü yalanlayan kişilerdir diyor. Rabbim bu bağlamda hepimize çevremizde, üzerimizde hakkı olduğu halde hakkını savunamayacak kadar zor durumda olan, çaresiz olan, iletişim vasıtalarını kullanamayan kişilerin hak ve hukukuna girmemeyi inşallah nasip eylesin diyelim hocam.
Çaresiz olan. İnşallah. Allah razı olsun hocam. Din gününü yalanlayanın birinci özelliği yetimi itip kalkandır dedik.
Yani inanıyorum demek de yetmiyor.
Daha sonra da yetmiyor.
Kimsenin hakkına girmeyeceksin yani.
Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Miskinin yemeğini yedirmeyi teşvik etmezler. Bu yine yani ayet-i kerimede inkar edenlerin bir özelliği olarak bizim karşımıza çıkıyor.
Evet.
Peki din gününü yalanlayanla miskinlerin yemeğini yedirmeyi teşvik etmek arasında nasıl bir bağlantı var?
Hocam miskinlerin yemeği dediğimiz şu toplumda bir günlük yemeğini bile kazanamayacak kadar fakir olan kimseler demek.
Evet.
İhtiyaç sahibi kimseler demek. Bu kişilerin hakkını gözetmek de yine aynı biraz önceki bağlamda ifade ettiğimiz gibi hakkını arayamayan insanlar. Yani birincisi yetimin bizde hakkı var, bunu almasını engelliyoruz.
Evet.
Niye? Çünkü gücü yok, alamaz bizden bunu diyoruz. İkincisi bizde hakkı yok olduğunu düşünüyoruz. Miskin, fakir bizde hakkı yok.
Evet.
Ben alın terimle kazandım, neden ona vereceğim?
Çok önemli bir soru.
Değil mi? Bende bir hakkı yok.
Mesela neden?
Yani neden ona vereceğim?
Evet.
İkincisi bunu hani neden vermek zorundayım?
Neden vermek zorundayım?
Zekat olur, sadak olur. Neden vermek zorundayım?
Evet.
İkincisi de bunu kapsıyor. Biz bir Müslüman olarak şöyle düşünemeyiz. Ben 100 milyar kazandım. %2,5 zekat verilmesi gerekiyor. Ya ben hiçbir haram işlemedim, hiçbir günah işlemedim, hiç kimsenin hakkını da buraya bir kuruş katmadım.
Kıyamete de inanıyorum. Ahirete de inanıyorum.
Yaptığım işlerde evet kıyamete de ahirete de inanıyorum ve dolayısıyla ben bu paradan kimseye bir şey vermek istemiyorum desek yani denilebilir ama işte Rabbimiz burada diyor ki o 2,5 diyor, %2,5 zekat olarak, diğer fitreyi falan saymıyorum.
Evet. Denilebilir.
%2,5 zekat olarak Allah diyor ki bunu ben istiyorum diyor. Ben el koyuyorum buna diyor. Sana hayatı veren, sana dünyada yaşama hakkını veren, sana dünyada kazanabilme zekasını veren, imkanını veren yaratıcı olarak ben diyorum ki bunun %2,5'unu miskine vereceksin diyor. Dolayısıyla burada miskinin hakkını vermemek, kendi malından vermemek değil. Allah sana verdi malı, Allah'ın ver dediğini yapmamak. Yani ben namaz kılmıyorum. Neden? Ben kendi 24 saatimi kendim kazanıyorum. Allah'a da zaman borcum yok diyebilir mi bir insan?
Diyemez. Bunu diyemediği gibi ben malımı kendim kazanıyorum, bu malda Allah'ın hakkı yok diyemez. Kaldı ki bütün hak zaten Allah'ındır. Allah bütün hak kendisinde olmasına rağmen %2,5'unu miskine vermemizi istiyor. Fakire vermemizi istiyor bizden. Ama bunu verirken de böyle karşı tarafı töhmet eden, minnet altında bırakan değil.
Evet.
Karşı tarafa bunu emanet bilinciyle vermemizi bizden istiyor. Neden? Çünkü taamil miskin vurgusu var burada.
Evet.
Yetimin yemeğini ya da miskinin yemeğini ona vermiyor diyor. Bak kendisinden, kendi malından ona vermek demiyor.
Evet.
Onun malını ona vermiyor diyor. Ecdat burada çok güzel bir yol izlemiş İbrahim Hocam. Ecdat bu gibi zekat ve benzeri hayır hasenatlarını yaparken bir zarfın içine koyarlarmış.
Öyle verirler.
Verirken de derlermiş ki bu emanetinizi benden almayı kabul ettiğiniz için size müteşekkirim, size minnettarım, teşekkür ederim diye zarfı öyle verirlermiş. Hani bu emanetinizi benden almayı kabul ettiğiniz için. Almasaydınız ben bunun hesabını nasıl verirdim diye bu nezaketle karşı tarafa verirlermiş ki taamil miskin ifadesi aslında tam da bunu ifade ediyor hocam. Sen zekat verirken ben veriyorum deme hakkına sahip değilsin. Neden? Çünkü zaten onun o. Allah'ın hükmü gereği onun o. Sen ona verirken de bunu bir emanet olarak görecek ve emanetini benden al kardeşim, benden bu emaneti almayı kabul ettiğin için de sana teşekkür ederim düşüncesiyle, o nezaketiyle bunu yerine getirmemizi bizden istiyor. Bunu vermezsek ne olur? Allah diyor ki din gününü yalanlıyorsun diyor. Miskinin yemeğini vermeye teşvik etmiyorsan, burada vermek bile değil aslında, burada yahuddu ifadesi teşvik etmemek diyor. Kendin vereceksin, verdiğin gibi ben zekatımı veriyorum İbrahim kardeş bak, Allah'ın koyduğu ölçüler çerçevesinde senin malında falan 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 mahallemizdeki kişilerin hakkı var.
Hakları var.
Onların haklarını ver. Bak Allah'ın hükmü gereği var.
Evet.
Hani sen alın terinde kazandın, helal kazandın, sorun değil ama Allah'ın hükmü gereği var. Hem vereceksin hem de başkalarını da vermeye teşvik edeceksin ki ahiret gününe gerçek manada inanmış bir mümin olacaksın vurgusu ifade ediliyor diyebiliriz hocam.
Evet hocam. Din gününün yalanlayanların bir başka özelliği de feveylül lil musalli.
Evet.
Veil olsun o namaz kılanlara. Yani bunlar da din gününü yalan sayanlardan. Ellezînehum an salâtihim sâhun, namazlarından gafil olanlar. Şimdi hocam din gününe inanmayanlar derken yetimi itip kalkanlar tamam.
Evet.
Miskin hakkını gözetmiyorlar. Buna da tamam.
Tamam.
Şimdi namaz konusunda Namaz dinin en belirgin alameti. İnancın sembolü, simgesi.
Evet.
Neden namaz kılanlar burada din gününe inanmayan kişiler olarak gösteriliyor?
Evet. Namaz kılanlar demeyelim de namazı doğru kılmayanlar.
Namazı doğru kılmayanlar.
Yani çünkü oradaki ayrıntı o aslında hocam.
Evet. Evet.
Çünkü namaz kılan ahiret gününe inandığı için namaz kılar.
Hı hı.
Ama dünyada rant elde etmek için kılıyorsa, ben gelip burada camide görüneyim, göründükten sonra falanla filanla ticari ilişkilerimi daha iyi hale getireyim diye düşünüyorsa, bu kıldığı namaz üzerinden dünyevi menfaat bekliyorsa, dünyevi karşılık bekliyorsa ki burada ayette açık net ifade edilen bunlar.
Evet. Evet. Hı hı. Dünyevi karşılık bekliyor.
Gösteriş yapıyorlar, gösteriş için kılıyorlar. Bu maksatla kılıyorsa yaptığının karşılığını nerede görecek? Dünyada görecek.
Evet.
Ahirette bir karşılığı var mı? Ahirette bir karşılığı yok. Hocam bu surenin aslında çok önemli bir noktası burası. Çünkü bu surede bu ayetten dolayı bazı alimlerimiz bu sure Medine'de mi indi acaba diye düşünmeye başlamışlar. Neden? Çünkü namaz kılanlara veil olsun diyor. Gösteriş için namaz kılıyorlar diyor. Mekke'de gösteriş için namaz kılan birisi var mı diye sorduğumuzda yok. Neden? Çünkü namaz kılanı hapsediyorlar, öldürüyorlar. Mekke'deyken gösteriş için niye namaz kılsın ki adam? Rant elde edemez. Hiçbir prestij elde edemez. Öldürüyorlar çünkü namaz kılanı.
Evet.
Ha biz buradan hareketle Razi der ki buradaki namaz kılanlara, gösteriş için namaz kılanlara veil olsun derken diyor, bizim anladığımız manada mescitte, camide, secdesiyle, rükusuyla Müslümanca kılınan namazları kastetmiyor olabilir burası diyor.
Evet.
Burası Mekkeli müşrikler de Kabe'nin etrafında yaptıkları ibadetlere salat diye ifade ediyorlardı, namaz diye ifade ediyorlardı. Burada veil olsun o namaz kılanlara derken müşriklere diyor Rabbimiz. Veil olsun o müşriklere ki Kabe'nin etrafında tavaf yaparak, bir takım Kabe'de işte zemzem dağıtarak, ondan sonra Safa ile Merve arasında koşarak ki bunları cahiliye döneminde Araplar yapıyorlardı.
Evet.
Bu yaptıklarını gösteriş için yapıyorlar. Bu yaptıklarıyla normalde yetimin, normalde miskinin, normalde hak hukuku, adaleti gözetmeleri gerekirken sözde dindarlık yapıyorlar ama hiçbir hak hukuku da gözetmiyorlar. O zaman bunların yaptıkları dindarlık, yani kılıyormuş gibi yaptıkları namaz, yapıyormuş gibi gösterdikleri tavaf, bunların hepsi niçindir? Yuraun, yani gösteriş içindir diyor.
Hocam bazen biz de namaz kıldırırken işte başka yerlere giderken işte Allahu Ekber diyoruz. Namazı en güzel şekilde kıldırmak istiyoruz. İşte sesimizi güzelleştiriyoruz falan.
Bu noktada yani bizler de mi gösteriş yapmış oluyoruz? <laughs> Riyakarlık yapmış.
Riyakarlık yapmış oluyoruz. Eyvallah.
Bu soru da aklımıza geldi yani.
Eyvallah hocam. Hocam şimdi şöyle ifade edelim. Yani öncelikle burada müşriklerin ibadetiyle namazdan rant elde etmedik isteklerini ayıralım. Bu bir riyakarlıktır. Bu dindarlık değildir. Bu dini tam dinamitlemek, bombalamaktır. İkincisi Medine döneminde münafıkların kıldığı namaz var. Onlar da Peygamber, mesela Abdullah bin Selül de peygamberimizle beraber geliyordu, namaz kılıyordu. Ama gözü hep kargaşa ve fitne çıkartmak üzerineydi. Nasıl ensarla muhaciri kavga ettiririm, nasıl Muhammed'in ashabı arasında bir fitne çıkartırım. Bütün amacı bunun üzerine kurguluydu. Kıldığı namazda veil olsun o namaz kılanlara denilen namazlardandı. Münafıkça bir namaz kılıyordu. Bu ikisini ayırmamız lazım. Bu ikisinin kıldığı namaz münafıklık ve küfür alameti olarak yapılan ibadettir. Bunların Allah katında zerre kadar bir hayrı, zerre kadar bir sevabı yoktur. Üçüncüsü, bir Müslüman namaz kılarken gösteriş yaparsa ne olur? Bir Müslüman camide namaz kılarken mesela Bişr-i Hafi'nin olsa gerek, Allahu alem yanlış hatırlamıyorsam, diyorlar ki senin hayatta en önemli, en etkili sana ders veren kimdi diye soruyorlar. Çok affedersiniz, o da diyor ki bir uyuz köpekti diyor. Nasıl olur? Diyor ben bir gün diyor camiye erken gittim, mescide sabah namazından önce gittim, orada namaza durdum diyor. O esnada kapı açıldı, biri geldi diyor. Ben biraz daha uzatayım dedim diyor. Uzattım. Sonra bir daha kapı açıldı, ben uzattım. Kapı açıldı, ben uzattım. Hani gelenler benim ne kadar uzun nafile namaz kıldığımı görsünler diye diyor. Ben de uzattıkça uzattım. Sonra diyor bir selam verdim sağa sola. Baktım hiç kimse yok mescitte diyor. O kadar gelen olmuştu. Sonra kapıya doğru diyor şöyle eğildim, bir baktım kapının önünde diyor, çok affedersiniz, bir uyuz köpek diyor. Sırtını kapıya dayamış, ara sıra böyle sırtını kaşıyınca kapı açılıyor, kapanıyor. Ben diyor elimi dizlerime vurdum. Yazıklar olsun sana. Sen şimdi yarım saattir ya da 10 dakikadır ya da bir saattir çok affedersin bu uyuz köpek için namaz kıldın ha. Vay sana dedim diyor. Bu bana en büyük ders oldu ve o günden sonra ihlaslı namaz kılmayı öğrendim diyor. İnsanın zaman zaman namazını kılarken sesini güzelleştirmek gibi, namazını uzatmak gibi hatalar olabilir. Bu münafıkların yaptığı riyakarlıkla aynı kategoride değerlendirilmez. Müslüman bu konuda kendini korumak için elinden geleni yapacak ama içine birazcık da riyakarlık karışıyorsa bu onun ameline veil olur, yazık olur, onu cehenneme atar anlamına da gelmez. Kaldı ki şöyle ifade edelim. Hazreti Peygamber'in açık net ifadelerinden anladığımız, İslam alimleri şunu söylerler: farz ibadette riya olmaz derler. Yani farz ibadetin riyası olmaz.
Evet hocam.
Zekatı aleni de verseniz bunun riyakarlığı olmaz çünkü Allah'ın açık emridir. Namazı ne kadar güzel kılarsan kıl farz namazı, ne kadar güzel sesle okursan oku farz namazı, bunun riyakarlığı olmaz çünkü Allah'ın emrettiği namazı kılıyorsun, kime hava atacaksın?
Evet.
Ama nafile ibadetlerde dikkat edin. Nafile ibadetlerde eğer bu çelişkiler olursa hayatımızda bunların kötü sonuçlar olacağını ifade ederler hocam.
Evet.
Hocam ve yemneunel mâun. Yani en küçük şeylerden de men ediyorlar. Yani bizler de mesela ufak tefek şeyler isteniyor işte. Kalem isteniyor, defter isteniyor, komşularımız bizden borç istiyor. Biz bu noktada vermiyoruz veya veremeyebiliyoruz. Bu noktada da bunlar bu kapsama giriyor mu? Bunu nasıl ayırt edebiliriz?
Eyvallah. Hocam şöyle ifade edelim. Din gününü yalanlayanların o zaman birinci özelliği yetimin hakkını gözetmemek.
Gözetmemek.
İkinci özelliği miskinin hakkını teşvik etmemek, vermemek.
Miskinin teşvik etmemek.
Üçüncü özellikleri yaptıkları ibadetleri dünyada rant elde etmek için yapmak, dünyevi çıkarları için yapmak. Normalde namaz kılmazlar ama baktılar çıkar gördüler, camiye girer cemaatla beraber namazlarını da kılarlar. Yani gösteriş için, riyakarlık için, rant elde etmek için kılarlar.
Gösteriş yapar.
Ahiret günü yalanlayanlar. Dördüncü özellikleri de bu sefer insanların birbirlerine ihtiyaç duydukları küçük eşyaları birbirlerine vermezler. Neden? Çünkü ahirete inanmıyor ki, karşılıksız görüyor bunu. Yani ben bunu verirsem bir karşılığı yok, bir ücreti yok, bir mükafatı yok diye görüyor. Oysa ki mükafatı olduğunu bilse, mesela tebessüm sadakadır diyor Peygamberimiz, değil mi? Güler yüzlü olmak, tebessüm etmek sadakadır diyor. Sokakta giderken bir kişiye tebessüm ettiğinizde bunun sizin hanenize sadaka olarak yazıldığını bilseniz, ya bu sizi güler yüzlü yapar. Elinizde olmadan doğal olarak güler yüzlü olmak istersiniz. Çünkü ahirette bunun karşılığını görmek istiyorum dersiniz. Bilseniz ki komşunuz bir şey istediğinde onu verdiğinizde sizin hanenize sevap olarak yazılıyor. Çok affedersiniz, kendinizi keriz olarak görmezsiniz.
Evet.
Ya benim malımı kullanacak, eskitecek, bana hiçbir şey yok. Ben kayıptayım, ben zarardayım gibi düşünecek insan. Ahiret gününe inanırsa bu düşünceden kurtulur. Ahiret gününe inandığı zaman komşusunun küçük bir ihtiyacını giderdiğinde, morali bozuksa moralini düzelttiğinde, bir eşyaya ihtiyacı olduğunda eşyayı verdiğinde kıyamet gününde bunun büyük mükafatı olduğunu bilirse insan bunları yapar. İnanmıyorsa kıyamet gününe doğal olarak bunları da yapmaz diyoruz. Kıyametle bağlantısı direkt bu bağlamda diyebiliriz kıymetli hocam.
Son olarak hocam, bir kişi namazı kıldığında, Allahu Ekber dediğinde, Fatiha'dan sonra Maun suresini okuduğunda ne düşünmeli?
Evet, kısaca özetleyecek olsak az öz olarak ne anlayalım dediğimizde, kıymetli hocam, hepimiz namazlarımızda Maun suresini okurken ahiret gününe inanmak imanın altı şartından birisidir.
Ne anlamalı? Ne anlamalı?
Bu sure bize imanın altı şartından birini hatırlatıyor. Ben ahiret gününe inanıyorum. Hiç soframda yetim yemek yiyor mu?
Benim bir yetimin ihtiyacını üstlenmek gibi bir vazifem var mı?
Derdim var mı?
Bir sorumluluğum var mı ve bunu yerine getiriyor muyum? Miskinler, fakirler, ihtiyaç sahibi olan, bugün ocağı yanmayan, dumanı tütmeyen insanlardan sorumluyum, mesulüm düşüncesi omuzlarımızda bir yük olarak hissediliyor mu? Onun dışında yaptığımız namazlar, kıldığımız namazlar sadece dünyevi bir beklenti değil, sırf Allah katında Allah'ın rızasını kazanma bağlamında eksiklerimiz, zaaflarımız var mı? Bunları derinlemesine muhasebe edeceğimiz, okudukça bunları düşüneceğimiz ve yetimle bir bağ kurmamıza vesile olması gereken bir sure diye düşünüyorum ben hocam. Yani her ailenin bugün çok güzel imkanlar var. Birçok vakfımız yetimlerin sorumluluğunu üstlenir misiniz diyor. Yani bugün aile olarak Somali'de bir yetim ya da Tanzanya'da bir yetim ya da Suriye'de bir yetimi üstlenebiliyorsunuz bütün sorumluluklarını. İsmini size veriyorlar, adresini size veriyorlar. Okuduğu masrafları size söylüyorlar. Çok cüzi miktarlarda ücretlerle bunları yapabiliyorsunuz. Yani bu sureleri okurken ahirete yatırım bağlamında yeniden kendimizi gözden geçirmek ve bu bağlamda yeni yatırımlara kapı açması gereken bir sure olarak değerlendirmemiz gerekir diye düşünüyorum hocam.
Kıymetli hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Kıymetli bilgilerinizden istifade ettik.
Ben teşekkür ederim hocam.
Allah razı olsun inşallah.
Cümlemizden ben teşekkür ederim hocam.
Sağ olun hocam. Evet kıymetli dostlar, Kısa Surelerin Hayata Dokunuşu adlı programda İdris Polat hocamızla birlikteydik ve bugün Maun suresini konuştuk. İnşallah önümüzdeki hafta bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.